Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fi Koç. Y K S sınavının yaklaştığı bu günlerde tam da işinize yarayan bir programdan bahsedeceğim size. Kimler için? Sayısal, eşit ağırlık, sözel öğrencilerden, T Y T'den seksen net üstü, A Y T'den kırk net üstü olanlara özel olan bir programdan bahsedeceğim. E tabi bunun altında olan öğrenciler özellikle eşit ağırlık ve sözelden T Y T biraz daha aşağısında olur biliyorum zaten. Özellikle sözel tayfa için seksen net çok çok fazla. Bundan biraz daha aşağısında olan öğrenciler de bunu izleyebilir, bunu diyebilirim. Ama bundan önce şunu söylüyorum. Tercih dönemlerinde yanınızdayız. Bunu unutmayın. Hatta geçen sene de, hatta geçen sene Y K S tercih videoları en çok izlenen YouTube videolardan biri de benim videolarımdı. Online tercih danışmanlığında yaptık ve çok çok verimli geçti. Bu sene de aynı şeyi yaşarız inşallah. Tabi destek için abone olur musunuz diyorum. Abone olmak için ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Direkt kanalıma abone olun ve tabii ki destek için bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. T Y T'de ne yapmamız lazım? Hani bu süreçte özellikle şu net aralığında olan öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan biri de bu. Benim size tavsiyem şu. Hiç lagaluga yapmaya gerek yok. Size ekstradan pek önemli böyle önerilerde şunu, şu kitabı çözün, şunu yapın, şunu yapın falan demeyeceğim. Ama çok çok önemli taktiklerden de bahsedeceğim. Bunlardan biri şu. Her gün bir T Y T denemesi çözüyorsun. Ya hocam benim şimdi konu eksikliğim var. Her gün bir T Y T denemesi benim için fazla olmaz mı diyen öğrenciler olacaktır. Hayır can, hayır. Konu eksikliğin olabilir ama sen artık bu süreçten sonra her gün bir T Y T denemesi çözmek zorundasın. Tamam, T Y T denemeni çözdün, ondan sonra ne yapıyorsun? Deneme sonrası süper analiz yapman lazım. Ya hocam niye süper demişsin? Direkt analiz desene buna. Süper diyorum çünkü her zamankinden çok daha detaylı bir analizi yapmanızı istiyorum. Deneme sınavı bitti. Eyvallah. Denemede doğru yanlış boşlarını hepsini bul. Onu bulduktan sonra özellikle dikkatten kaynaklanan sorular hariç olmak üzere, hani yeni gördüğün soru kalıpları varsa ve bunu yanlış bıraktıysan bunları lütfen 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 tespit et ve bunlar üzerinde mini konu tekrarı yapmanı istiyorum. Ama konu tekrarı böyle değil. Ne yapman lazım? Diyelim ki o soruyla ilgili o yanlış yaptığın ya da boş bıraktığın soruyu, soruyu tespit ettikten sonra onunla ilgili en az bir beş tane soru çöz. beş soru çözdükten sonra gerekirse beş soru çözmeden önce mini genel tekrar da yap. Neticede o yanlış yaptığımız ve boş bıraktığımız soruları çok iyi öğrenmeye başlıyoruz, çalışıyoruz. Ha, onu da yapalım, unutmayın. Bunu yapmayı asla ihmal etmiyorsunuz. Denemeden sonra o kadar fazla analiz yapmama ne gerek var? Hani ben bir saat, iki saat çok gibi görüyorum deme asla. Gerekirse iki saatini ver ama bu analizini lütfen çok çok iyi bir şekilde yap. Bunun yanında her gün ama her gün üç T Y T ders branş denemesi yapıyorsun. Yani ne demektir bu? Her gün sallıyorum Türkçeden bir branş denemesi, sosyalden bir branş denemesi, T Y T matematiğinden bir branş denemesi çözüyorsun. Ya hocam yani bunlar fazla değil mi? Hayır değil. Hocam az değil mi? Hayır değil. Bundan haberiniz olsun. üç branş denemesi çözüyorsun. Ya Fi Koç artık bunlardan gına geldi kardeşim. Herkes bunu söylüyor. Artık deneme çözmen lazım. Onun harici deneme analizi yap. Onun haricinde branş denemesi yap. Yani bunun haricinde bana pek bir şey söylemeyecek misin? Ben bu videoyu niçin istiyorum ki? Diyorsun ya.
İlk başta bunun bir açıklamasını yapayım. Kim ne derse desin. Evet, bin kişi de dese, bir kişi de dese. Bunlar yapmanız gereken şey. Bunları herkes söylüyor diye artık bunlar olumsuz ya da önemsiz anlamına asla gelmez. Ya ama size ekstradan söyleyeceğim bir taktiğim de var. Bakın bu çok işinize yarayacak. Kelebek etkisi yaratacak. Nedir bu? Feynman tekniği. Bundan bahsedeceğim videonun sonlarına doğru diyorum. A Y T'de ne yapmalıyım diyorsunuz ya, işte onu da söyleyelim. Sınava kadar. İki günde bir A Y T denemesi çözüyorsun. Hocam ben her gün A Y T denemesi çözüyorum, olmaz mı? Ya niçin her gün A Y T denemesi yazmadım biliyor musunuz? Hani bunun aslında nedeni şurada. Şurada saklı. Her gün ikişer branş denemesi diyorum ya, orada oraya geleceğim. Ama hani her gün de çözmek istiyorsan eyvallah, buna da sıkıntı yok. Buna da sıkıntı yok. Ama şunu da unutmamamız lazım. Bizim hala bazı yerlerde konu eksikliğimiz olabilir. Onlarla ilgili A Y T çalışmamızı yapmamız lazım değil mi? A Y T çalışmanızı sınavın son gününe kadar sergiliyorsunuz, yapıyorsunuz. Bunu ihmal etmiyorsunuz. E tabi bunun için de belirli bir süreye ihtiyacımız var. Her gün bir T Y T, her gün bir A Y T, her gün işte beş altı tane branş denemesi çözersen konu tekrarına pek zamanın kalmaz. Bu yüzden diyorum ki iki günde bir A Y T denemesi çözsen de yeter. Dediğim gibi bunu artırabilirsin. Senin elinde, benim teklifim sadece bu. Bunun haricinde deneme sonrası bunda da süper tekrar yapıyorsun. Bak, bak Can, bunu böyle sıradan falan yapma demiyorum. Tekrar söylüyorum, süper bir analizini, süper bir tekrarını yapmak zorundasın. Ve her gün ikişer branş denemesi çözüyorsun. İkişer branş denemesi. Diyelim ki sayısal tayfadasın. Ne yapman lazım? Fen iki çözeceksin. E, onun haricinde tabii ne var? Mat iki çözeceksin. Bunlar senin Fen'den iki tane, Mat ikiden iki tane branş denemesi çözüyorsun. Her gün bu, bu, bu sabit. Yine eşit ağırlıkçılar için aynı şeyden bahsedebiliriz. Sözeller için de kendi alanları, dersleri hangileri ise onları dahil edebiliriz. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi bu işin sırrı nedir biliyor musunuz? Şimdiye kadar anlattıklarım sırrı dediğimiz şey var. Deneme çözüm taktiklerini ihmal etme. Bak bu, bu çok önemli. Deneme çözüm taktiklerini ihmal etme. Çünkü artık sizin başarınızı denemeler belirleyecek. Hani şimdiye kadar çözdüğünüz soru bankaları değil, testler değil, evde girmiş olduğunuz denemeler değil. Ya da ne bileyim son beş yılın çıkmış sorular değil, A L E S soruları değil, o değil, bu değil. Ne belirliyor biliyor musunuz? Tekrar söylüyorum, deneme belirliyor. Madem ki deneme bu kadar belirleyici ve Y K S sınavında bizim kaderimizi deneme belirleyecekse, ki siz şimdiye kadar çok çok iyi netler çıkarmış olun, çok çok iyi bir konu anlatımına çalışmış olun. Neticede o deneme sonucu neyse sizin başarı kıstasınız o olacağı için deneme aşırı derecede önemli. Bunun için ne yapabilirim? İşte bunun için iki videom var. Bak bu videolar aşırı derecede önemli. Çok çok önemli. Lütfen ama lütfen. Özellikle Y K S sınavından önce bu iki videomu izleyin. Lütfen ama lütfen izleyin diyorum. Bunlardan biri balık nefesi ki bu planlama defterinin içerisinde var. Hatta burada bulayım. Biliyorsunuz fi planlama defterim yeni çıktı. Burada balık nefesi taktiğimden bahsettim.
Şurada gördüğünüz gibi balık nefesim, taktiğim. Bu video daha önce oluşturmuş olduğum bir videoydu zaten. Bunu planlama defterinin içerisinde yer verdim. Lütfen ama lütfen bunu izleyin. Bu videonun açıklamalar kısmına bunun linkini ekleyeceğim. Sadece o mu? Hayır, sadece o değil. on adımda deneme nasıl çözülürle ilgili yine bir videom daha var. Yine bu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Lütfen bu iki videoyu izleyin. Ne demek istediğimi anlarsınız zaten. Bunlar sizin deneme net başarınıza kesinlikle etkide bulunacaktır. Şimdi size bahsetmiş olduğum teknik, yani Feynman tekniğinden bahsedeyim. Hani deneme sınavlarına bu süreçte çokça giriyoruz ya, hemen hemen her gün deneme sınavına giriyoruz. Her gün branş denemesine giriyoruz. İşte o denemelerden sonra mini konu tekrarı yaparken ya da haftalık genel tekrar yaparken ya da günlük genel tekrar yaparken kendi kendinize konuyu anlatmanızı istiyorum. Kendi kendinize. Deli gibi oturun, kendi kendinize konuyu anlatın. Diyelim ki sen inkılap tarihine mi çalıştın? İnkılap tarihinden bir bölüme mi çalıştın denemede ya da çalıştın o alanda ondan yanlış mı yaptın? Çalışırken evet, sanki dersi kendine anlatıyormuş gibi ayakta böyle koridorda yürürken ya da mutfakta ya da salonda neyse artık, ama yürümenizi daha çok tavsiye ederim. Yürürken kendi kendine bunu anlat. Şöyle ki Cumhuriyet döneminde şöyle şöyle gerçekleşmiş, şunu şunu nedenden dolayı neden sonuç ilişkileri kurarak kendi kendine anlatmanı istiyorum. Feynman tekniği çok çok işine yarayacak. Emin ol ki bu taktiği, bu tekniği uyguladıktan sonra ya gerçekten ben daha çok özümsedim bunu diyorsunuz. Hele hele sosyal ortamdan uzaklaştığınız bu dönemde kendi kendinize bunu anlatmanız, kendi kendinizle arkadaş olmanız size ekstradan bir motivasyon sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir de şu son günlerde özellikle bizim neye ihtiyacımız var? Söze, motivasyona ihtiyacımız var değil mi? Artık bu biraz klasikleşmiş, Garfi diyorum ben buna. Sözüm ona diyorum, sözüm ona. Yapamazsın, kafan çalışmıyor diyenlere de ki bir dur de diyebilirsin ya da bir artık ne artık ne ekleyeceksiniz onu siz kendiniz daha biliyorsunuz ama yine tekrar söylüyorum, yapamazsın, kafan çalışmıyor diyenlere de ki bir artık devamını kendiniz getirin lütfen. Bu konuda kimseye eyvallahınız olmasın. Siz bu koronavirüsü zamanında zaten çalışmaya çalışarak bile çok şeyi başardınız. Ne olur motivasyonunuzu asla düşürmeyin. Çevrenizin, hele hele sınava günler kalan bu dönemde çevrenizin moralinizi bozmasına izin vermeyin asla. Tamam mı? Özgüveniniz sağlam olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Şimdilik bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selamette kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.